Programı arz ediyorum.
Yıllardır özlemini duyduğumuz muhtarlık binasına kavuşmanın mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Sayın İçişleri Bakanımız ve Sayın Valimiz girişimleriyle kavuştuğumuz muhtarlık binasına yapımında emeği geçen tüm mülkiye amirlerimize Selimiye halkı ve kendi adıma teşekkürlerimi iletiyor, saygılarımı sunuyorum. Tek amacımız hep birlikte Selimiye ordumuza hizmet etmek, bu yana bizleri yalnız bırakmayan, yanımızda olan hemşehrilerimize teşekkür eder, sözlerimi sona hepinizi saygıyla selamlıyorum efendim. Sağ olun, var olun.
Bugün on dokuz Ekim, aynı zamanda Muhtarlar Günü. Öncelikle tüm muhtarlarımızın on dokuz ilçemizde yedi yüz yetmiş iki muhtarımızın, daha önce görev yaptığımız yerlerdeki dostlarımızın, muhtarlarımızın bu özel günlerini kutluyor. Kendilerine devletimizin en ücra köşesindeki temsilcileri olarak işlerinde kolaylıklar diliyorum. Devletin buluşma eli muhtarlarımız. En ücra köşede vatandaşlarımız önce muhtarlarımıza ulaşıyor. Ordu ailesinde de muhtarlarımızın önemli bir yeri ve değeri var. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde büyük şehirlerimizde yüz muhtar evi ve hizmet binasının temel atma programı ülkemizde eş vakitli yapılacak. Birazdan Sayın Cumhurbaşkanımızı dinleyeceğiz. Hem Sayın Cumhurbaşkanımıza hem Sayın İçişleri Bakanımıza ve bu muhtar evleri ile muhtar hizmet binalarının yapımında emeği geçen işçisinden mühendisine tüm çalışma arkadaşlarımıza kadar herkesten Allah razı olsun. Bu binaların Yöremize, insanlarımıza, hemşehrilerimize güzel hizmetler yapılmasına vesile olsun diyoruz. Rabbim bu birlik ve beraberliğimizi bozmasın. Ordu güzel bir şehir. Biz kocaman bir aileyiz. Valiliğimizle, büyükşehirimizle, on dokuz ilçemizle, Ordu genelinde yaşayan değerlerimiz ve yurt dışından, İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den yaşayan hemşehrilerimize kadar hep birlikteyiz. Bu duygu ve düşüncelerle birazdan Sayın Cumhurbaşkanımızı dinleyeceğiz. Müftü hocamız duamızı yapacak, temelimizi atacağız. İnşallah kısa sürede de içerisinde çay içmek ve yöremize hizmet etmek nasip olur muhtarlarımıza. Ev sahipliğinden dolayı muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Buraya katılan tüm çalışma arkadaşlarımıza ve kıymetli muhtarlarımıza tekrar teşekkür ediyor. Tekrar muhtarlar gününüz kutlu, gönlünüz mutlu olsun diyorum. Sağ olun.
on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nüzü tebrik ediyoruz ve kutluyoruz. Siz varken bu kürsüde fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Söyleyeceğim bir tek şey var. Muhtarımızsınız. Size muhtar bile olamaz diyenler esamesi okunmazken bugün Anadolu'dan gelen ve en zor zamanda sizinle beraber olan muhtarlarınızla sizi baş başa bırakıyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum.
Biz muhtarların kamu kurumlarıyla ilgili işlemleri yapmada en güvenli bir ortamı sağlamaktadır.
Muhtarlarımızın çağın gereklerine uygun hizmet verebilmeleri için ayrıca vali ve kaymakamlarımız tarafından köy ve kırsal mahallelerde yaşayan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına çözüm bulabilmek amacıyla bugüne kadar otuz sekiz bin üç yüz seksen yedi köye ve kırsal mahalleye toplam on bir bin yedi yüz beş ziyaret düzenlendi.
Ülkemizde tüm muhtarların on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nü tebrik ediyorum. Yine sizlerin vasıtasıyla seksen bir vilayetimizdeki muhtarlarımızın her birine gece gündüz demeden köylerine, mahallelerine sahip çıktıkları kardeşlerim, ülkemizin tüm illerinden Ankara'yı teşrif eden binlerce muhtar kardeşlerimizle birlikte şu anda bakıyorum, maşallah Şöyle adeta uçsuz bucaksız aldığım resmi rakama göre şu an itibariyle yirmi bini aşkın muhtarımız burada. Tabii bugünkü buluşmamızın ilave bir önemi, anlamı daha var. Bugün aynı zamanda muhtar kardeşlerimize daha önce söz verdiğimiz bir hizmetin, Muhtarlar Evi'nin açılış heyecanını da yaşıyoruz. Bu güzel binayı, kafesi, restoranı, Bay Bayan Mescidi, otoparkı ve elli sekiz yatak kapasitesine sahip otuz beş odasıyla bugünden itibaren tüm muhtarlarımızın istifadesine sunuyoruz. Böylece muhtar kardeşlerimizi iş veya başka sebeplerle Ankara'ya geldiklerinde kalacak yer bulma derdinden de kurtarmış bulunuyoruz. Kavuşmuş oldular. Muhtarlar evimizin açılışının yanı sıra bugün ayrıca temel atma törenini de gerçekleştiriyoruz. Biraz sonra beş vilayetimize canlı bağlantılar kurarak bu hizmet binalarının temel atmasını yapacak. İnşallah en kısa sürede inşaatları tamamlayarak sizlerin emrine vereceğiz. Uğurlu olmasını diliyorum. Rabbime muhtarlarımıza olan bir sözümüzü daha gerçeğe dönüştürme imkanı bahşettiği için hamd ediyorum. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin diyorum. Bu güzel tesisin inşasında emeği geçen başta İçişleri Bakanım, yardımcıları ve tüm ekibimizi, yüklenici firmaları, mimar, mühendis, tüm işçisine kadar herkesi tebrik ediyorum. Sadece muhtarlarımızın değil, bu vesileyle ülkemizin her tarafındaki pek çok mahallemizin, şehrimizin de sorunlarını çözüme kavuşturduk.
seksen bir ilimizi temsilen seçilen beş ilimize eş zamanlı canlı bağlantı eş zamanlı canlı bağlantı gerçekleştiriyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, hazır mıyız? Ya Allah!
Bismillah.
on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nde bir muhtar hizmet binasını Bismillah diyerek temelini senin adınla atıyoruz. Lütfunu, inayetini, ikramını üzerimizden eksik eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi bizi mahallelerini ihya edenlerden eyle. Bu binanın düşün aşamasından inşa aşamasına gelinceye kadar düşünen, üreten, demirini bağlayan, çimentosunu atan devlet büyüklerimizden ve hizmet edenlerden şu binayı sadakayı cariye olarak kabul eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rızaen lillahil Fatiha.